Ya elim yara olmuş. Bir şey olmaz. Git yara bandı yapıştır. Yavrum, kolonya ile şeker ister misiniz? Olur anneanne. Olur. Ben iki tane şeker alabilir miyim anneanne? Al istediğin kadar yavrum. Oley! Önce şu kolonyayı dökeyim. Hı? Ne oldu? Ne bakıyorsun ya? Mal. Ne? Hı? Ya salak mısın? Ya kapıyı kapatsana. Anne! Ya kulağım tıkalı gibi. Açılır, bir şey olmaz. Ya açılmıyor, açılmıyor. Az duyuyorum gibi. Esne geçer. Tamam. Aa, açıldı. Ya. Aa, ay ne kadar güzel görünüyor. Dur bir fotoğrafını çekeyim. Heh, bakayım. Lan bu ne? Abi nereye? Markete gidiyorum. Bana cips alır mısın? Yok ya. Sen geçen markete gittiğinde dedim ki sana bana cips al. Sen ne yaptın, almadın. Ben de sana almıyorum. Ya. Hmm. Ne oldu? Hı. Aa, teşekkür ederim. Sus. Gıcık. <laughs> Iy, bu bardak yumurta kokuyor.
La oğlum yumurta yedin zaten, ne kokacaktı?
Ama ben böyle çay içemem. Çok kötü. Yumurtalı çay içiyormuşum gibi.
Ya yeni yeni şeyler çıkarma, iç işte.
Anne, bardağımı değiştirir misin?
Höt!
Hmm.
Kıpırdama. Hemen bankandaki tüm parayı çekip bana ver. Yoksa beynini uçur. Ye güzel kardeşim ye. Doymazsan söyle, bir tane daha yaptırırım ha. Ye güzelce.
Mandalina da ne güzelmiş ha. Değil mi? Hı? Ya bu çekirdekli mi? Ha evet. Annem çekirdekli almış. Ya ben çekirdekli mandalina sevmiyorum ki.
Yeme o zaman. <laughs> Öyle işte, biz de ne yapalım, çoluk çocuk beraber koşuşturuyor.
Of, canım çok sıkıldı ya.
Ne ara büyüdüler vallahi hiç bilmiyorum.
Ne yapsam ki?
Göz açıp kapayıncaya kadar kocaman oldular.
Aa!
Öyle işte. Neyse sen bizi boş ver. Sen nasılsın anne? Ne yapıyorsun?
Nasıl olayım yavrum, ben de işte gördüğün gibi babanla beraber Of. Birazdan yemek yiyeceğiz. Dolapta içecek yok. Hadi git markete de içecek al. Bana ne ya? Ben niye gidiyorum? Sen git. Yemeğin yanında su içmek istemiyorum. Hadi git. Gitmiyorum ya, sen git. Allah Allah. Ama gidersen para üstü senin. Kabul. Of. Birazdan yemek yiyeceğiz. Dolapta içecek yok. Hadi git markete de içecek al. Bana ne ya? Ben niye gidiyorum? Sen git. Yemeğin yanında su içmek istemiyorum. Hadi git. Gitmiyorum ya, sen git. Allah Allah. Ama gidersen para üstü senin. Kabul. Oh, sıcacık su. Ne iyi geldi var ya. Aa! Soğuk, soğuk. Anne, anne, anne. Su soğudu, su soğudu. Anne. Ya alt tarafı bir dosya indireceğim. Bu ne böyle? Hangisine tıklamam gerekiyor şimdi? Acaba herhangi birisine tıklasam bir şey olur mu ki? Hangisine tıklasam? Neyse ya, bir şey olmaz herhalde. Evet, Fikri, ayağa kalk yavrum. Efendim hocam. Tahtadaki sorunun cevabı ne? Eee şey kırk üç mü?
Yanlış. kırk üç değil. Hocam, ben cevaplayabilir miyim? Lütfen.
Tamam kızım, cevapla.
Bu ne ya böyle? Hepsi çürük. Doğru düzgün seçilmiyor bile.
Hmm. Anne bu olur mu?
Ha işte bu olur. Aferin oğlum.
Bu çekirdeği de yedikçe yiyesi geliyor insanın ya. Sen ne yapıyorsun la? Çekirdeğin içini biriktiriyorum. Niye oğlum? Hepsini biriktirip çayın içine koyup öyle yiyeceğim. Çayın mı? Hı hı, bak şöyle. Ha. Oğlum madem çikolata yiyorsun yanına da su alsaydın ya, için yanacak. Of, sana ne ya, bir şey olmaz. Ne bok yersen ye, sonra ağlama susu diye. Hı, sen ağlama. Mal. Düzgün ye şunu ya, şapırdatma. Ya şapırdatmasana. Bitti. Keşke bir tane daha olsun. Su! Su!
Heh, geldin mi? Sınavın nasıl geçti?
Eh işte.
Eh işte mi? El alemin çocukları.
Ya anne yeter ama. El alemin çocukları deyip deyip duruyorsun. Beni başkalarıyla kıyaslama artık. Ben de elimden geleni yapıyorum, bu kadar oluyor işte.
Baba bundan alalım ne olur. Oğlum bak aynısı beş yüz lira. Gel şunu alalım. Ya baba ne aynısı? Bu MyPhone on yedi.
Ya aynısı işte aynısı. Hem daha ucuz.
Ya bana ne ya?
Ben ona o kadar para vermem. Bunu almıyorsan gidiyoruz.
Hmm.
Oğlum niye yemiyorsun yemeğini?
Anne ben barbunya sevmiyorum ki.
Nasıl sevmiyorsun? Sen yiyordun bunu.
Çocukken yerdin sen bunu. Şimdi niye yemiyorsun eşşoğlu eşek?
Ne zaman yedim ya? Kendimi sorgulatıyorsunuz bana.
El alemin çocukları her yemeği yer, bizimki yemek seçer.
Kalk git sofradan.
Heh, oğlum geldin mi?
Yok anne, yoldayım daha.
Ne?
Yok bir şey.
Oğlum içeri girmeden fırına gidip iki ekmek alsana.
Ya anne dışarıdaydım, niye telefonla arayıp söylemiyorsun?
Unuttum oğlum, al işte.
Of tamam ya.
Bu kardan adamı sen mi yaptın la?
Yok kanka, ben de şimdi benimkini yapıyorum.
O zaman ben buna tekme atıyorum.
Niye oğlum?
Komik çünkü.
Neresi komik oğlum, yapma öyle. Hı? Abi, annem kahvaltıya çağırıyor. Tamam, elimi yıkayıp geliyorum. Of, yine çıktı karşıma. Neyse. Şunu işaretle, bunu işaretle. Hayda. E bunlar ucundan görünüyor ama seçsem mi ki? Neyse, her ihtimale karşı seçeyim bari.
Ay aşkım, bir tane adam vurdum.
Yerim seni karım.
Kocam.
Karım.
Takımı da benim kocam taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Ay aşkım öldüm ya.
Dur aşkım, şimdi ben senin intikamını alacağım.
Ya kocam.
Arkadaşlar biraz oyuna odaklansak olur mu?
Sana ne ya? Kıskandın mı? Evet, yeter artık. Sessiz ol. Bir de açın şu camları. Ne kokuyor burası böyle? Çok havasız içerisi. Aç camı. Yeter ama konuşmayın. Bitti tatil artık. Ben de isterdim tatil bitmesin ama sizin gibi sabahın köründe kalkıp geldim buraya. Hadi susun artık. Konuşmayın. Dersimize başlayacağız.
Baba ya, çizgi film açar mısın biraz?
Ya ne çizgi filmi? Haber izliyoruz şurada. Git oyuncaklarınla oyna biraz. Aç ulan torunuma çizgi filmi. Başlarım haberine. Sonra izlersin sen. Aç çabuk. Sen de gel buraya torunum. Gel yanıma. Kanka bir baksana.
Ne oldu?
Senden elektrik çarptı.
O nasıl oldu ya? Bir daha dokunayım mı?
Hayır. Aa! Lan çok sancı girdi. Aa, kakam geldi. Hı. Ha? Lan sadece osurmam mı gerekiyordu? Kakam yokmuş ki.
<laughs>
Ağlama lan ağlama. Eğer ailen istediğimiz parayı verirse seni serbest bırakırız. Şimdi bana babanın numarasını ver. Onu arayıp isteyeceğim parayı. Babamın numarası mı? Eee neydi ya? Eee sıfır beş ee, ee, Bilmiyorsun değil mi? Yok. O zaman annenin numarası sıfır beş yüz doksan dokuz dokuz yüz seksen yedi altmış beş kırk üç.